Şiki şiki baba.
Allah
Aynı aynı ya ba.
bin dokuz yüz yetmişli yılların güldürü filmleriyle tanınan,
Ben şimdi gösteririm sana özelliği. Konuşturun!
psikopat ve öfkeli olduğunda sinirden yüzü kızaran
Ulan insanı deli etme, nereden bulacağız bunları? İçinizden biri koca karı olsun, biri de kokan adam!
ve fenomenleşen replikleriyle unutulmaz efsaneler arasına girmiş önemli bir oyuncu.
Mazlum, mazlumu getirin bana!
Kendisinin bile farkında olmadığı muhteşem oyunculuk yeteneğiyle keşfedilen
Yeeey!
ve yapımcıların peşini bırakmadığı doğal, sahici kabadayı denilince herkesin aklına gelen o adam.
Canım, oh, ne oluyor be? Ne vuruyorsun lan? Vurma bak!
Özellikle Kemal Sunal'la birlikte oynadığı Tarzan Rıfkı, İnek Şaban, Şaban Askerde, Süt Kardeşler ve Şabanoğlu Şaban gibi filmlerdeki rolleriyle hatırlanan Yeşilçam'ın deli adamı Dinçer Çekmez.
Anamı kesen ben, babamı doğrayan ben, kız
Maşallah. Hayırlı evlat.
Usta oyuncu yirmi iki Ocak bin dokuz yüz kırk üçte İstanbul'da dünyaya geldi.
kardeş...
İlköğretim ve orta öğretim eğitimini tamamladıktan sonra Kabataş Lisesi'ne geçti. Başarılı bir öğrenci olarak lise eğitimini de tamamladı. Mezun olduktan sonra tiyatro oyunculuğuna başladı.
Aşkın kalbimin beşiğinde yatan bir çocuk.
Aşkın kalbimin beşiğinde yatan bir çocuk.
Bir çocuk.
Kardeşi Metin Çekmez de kendisi gibi oyuncuydu. Hatta bazı filmlerde beraber oynamışlardı.
Sen bir çek karala bakalım.
Aman abi.
O kadar!
Ancak Dinçer Çekmez'in oyunculuktan ziyade şiire ilgisi vardı.
Ben şimdi sadece bir gölgeyim. Siz yalnız bir aydınlık. Evet, şairane cümleler söylemişimdir.
Kendisinin de beklemediği bir şekilde oyuncu oldu. O anları ise şöyle anlattı. Oyuncu olmak aklımdan bile geçmezdi. Oyuncu benim için Tanrı'nın özel yeteneklerle yarattığı, Allah'ın insanlığa bir lütfuydu. Şiir merakım vardı benim. Ayrıca arkadaşlarla sıkı bir tiyatro takipçisiydik. Kabataş Lisesi'ni yeni bitirmiştim. Bir gün şehir tiyatrosunun imtihanla aktör alacağını öğrendik. Ulan bu şehirlerin suyu çıktı. Şehir tiyatrosu imtihan açıyormuş. İmtihanla aktör alacak ve herkes başvuracakmış. İmtihanla bakkal çırağı mı alıyorsun? Muhasebe yardımcısı mı alıyorsun? Olur mu böyle bir şey deyip şehir tiyatrosunun açtığı sınavı basmaya gittik arkadaşlarla. Amacımız şekilli laflar söyleyip gitmekti. Bir gittim, arkadaşlar ellerinde birer tekst çalışıyorlar. Hemen benim de elime tutuşturdular. Rezil olmayalım diye göz gezdirmeye başladık. Neyse, listeler asıldı. Bir baktım birinci olmuşum. İşte oyunculuk yeteneğinin böyle farkına vardı başarılı oyuncu. Şehir tiyatrosuna girdiği gibi daha ilk rolünde Hamlet'i oynadı. Bu sebeple diğer oyuncuların tepkisini çekti. Müjdat Gezen, Savaş Dinçer gibi isimler çıldırmış bir durumda nasıl olur da gelir gelmez Hamlet'te rol alır diye tartışıyorlardı. Bu konu hakkında kendisi de on dokuz yaşından beri tüm başroller kafama yıkıldı açıklamasını yapmıştı.
bin dokuz yüz yetmişlerin başında çok başarılı olduğu herkes tarafından fark edilmişti. Bunun üzerine Yeşilçam teklifleri gelmeye başladı. Birkaç yapımda oynamayı kabul etmişti fakat istediği sonucu alamamıştı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Kemal Sunal'ın Meraklı Köfteci filmindeki başarısıyla dikkatleri üzerine çekti. Aynı yıl yine Kemal Sunal'la beraber oynadığı Süt Kardeşler adlı filmde bir çavuş rolünde oynadı. Artık kabadayı ve öfkeli adam rollerinin aranan ismi olmuştu. Yıllar içinde Kemal Sunal filmlerinin de olmazsa olmazı haline gelmişti. Kemal Sunal'la nasıl tanıştığını ise şöyle anlatmıştı başarılı oyuncu. Bir gün Kemal Sunal filmlerini çeken Arzu filmin adamlarından biri geldi ve bana sinema düşünür müsün dedi. Ben de kabul ettim. Ertem Eğilmez benim her Kemal Sunal filminde oynamamı istiyordu. Sonra Eğilmez ve Arzu film tutturdular. Bırak şu tiyatroyu gel. Tiyatronun verdiği maaşın biz sana üç katını vereceğiz diye. Fakat başarılı oyuncu tiyatroya o kadar aşıktı ki bu teklifi kabul etmedi. Hem tiyatroya hem de sinemaya devam ediyordu aynı anda. bin dokuz yüz yetmiş yedide Şabanoğlu Şaban isimli filmde efsaneleşen rolü Kadırgalı Eşref'i canlandırdı. Attığı naralar ve Kemal Sunal'la karşılıklı diyalogları insanların zihnine yerleşti. Kemal Sunal'la olan bu uyumu dolayısıyla Arzu filmi sahibi Ertem Eğilmez onu kendi bünyesinin oyuncusu yapmak istiyordu. Ancak Dinçer Çekmez bu ısrarlara inatla direnmeye devam ediyor ve tiyatroyu bırakmıyordu. İçindeki tiyatro sevgisini şöyle açıklamıştı. Ben o kadar çok seviyordum ki tiyatroyu bana kimse bıraktıramadı. Ne paralar ne projeler teklif ettiler. Cüneyt Arkın'ın Beyoğlu'nda artist olmak için volta attığı zamanlarda Cüneyt ki Galatasaray'dan tünele kadar yirmi tur atardı oralarda. Bütün film şirketleri orada ya, bir de yürüyüşü vardı. Vitrinlere bakıyormuş gibiydi ama aslında insanlar kendisine nasıl bakıyor onu kolluyordu. Ulan hala bir yapımcı çıkmadı şeklinde. Hatta ben o dönem kafayı kazıtmıştım. Bu Cüneyt kim ya? Senin fiziğin ve atletik kabiliyetin daha inandırıcı. Gel bu karate filmlerini Cüneyt'ten alalım, sana verelim. Ama tiyatrodan biraz uzaklaş dediler. Fakat kabul etmedim. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımlı İnek Şaban filminden sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımlı Şark Bülbülü'nde yer aldı efsane oyuncu. Bu filmde hem oynadığı rolle hem de replikleriyle sinema kariyerinin zirvesine ulaştı. Öfkelenince söylediği "Bana mazlumu getirin" repliği bir slogana dönüşmüştü o yıllarda. O fenomen sahnenin perde arkasını şu sözlerle anlatmıştı. Senaryoya müdahale ederim. Mesela mazlumu getirinli bölüme şöyle bir katkım olmuştu. Senaryo yazılmış, mazlumu nasıl dövüyorsa Kemal'i de öyle komaya sokar diye. Herif komik jön, onu seyircinin önünde nasıl perişan edersin? Benim oynadığım rolse sadist.
Sadist olanın mazoşist tarafı da vardır. Oturdum senaryoyu değiştirdim. Kemal'i dövdükten sonra sadist tarafım gidecek, mazoşist tarafım ortaya çıkacak ve vur vur maaşını yükselteceğim, sana sonsuz para vereceğim, vur ne olursun vur diyeceğim. Bu seyirci için şok değil mi? Tam çekiyoruz, yönetmenin haberi yok tabi bundan. Ben Kemal Sunal'a vur maaşını yükselteceğim derken rejiden biri gülmekten yere düşmüş.
Öpmek yok, öpmek yok. Karı mıyım lan ben? He? Elini...
Yine bin dokuz yüz yetmiş dokuz yapımlı Korkusuz Korkak adlı Kemal Sunal filmindeki rolüyle tanınan oyuncu, seslendirme sanatçısı Ayşin Atav'la bu film setinde tanıştı ve Ayşin Atav'la ilk evliliğini yaptı. Bu evlilikten Ceren adında bir kızı oldu. Daha sonra ise boşandılar. Dinçer Çekmez'in ikinci evliliğindense Canseli adında ikinci bir kız çocuğu oldu. Evleneceği kadını bile Kemal Sunal filmlerinde bulan Dinçer Çekmez, neredeyse bütün Şaban serilerinde oynadı. Kemal Sunal'ın da favori rol arkadaşı olduğunu şu cümlelerle anlatmıştı. Kemal'in tercihi de hep benim. Çekilen filmlerde her zaman benim olmamı isterdi. Dinçer'le hep daha iyi olur. Dinçer'le oldu mu garantisi var. Dinçer olsun der, başka bir şey demezdi. Kemal'li filmlerde Kemal Sunal, Zeki Alasya ve Metin Akpınar evlerde toplanıp uzun süre senaryo çalışırdık. Gün sonunda Ertem Eğilmez'in evi vardı. Her sabah toplanır, akşama kadar çalışırdık. Komedi üretimi bu kadrolarla senaryo aşamasında başlardı. Yoksa al teksti, eline şıngır şıngır oyna diye bir şey yoktu. bin dokuz yüz seksen dört yılında Atla Gel Şaban filmindeki mafya babası Kazım rolüyle yine unutulmaz bir role imza attı. O dönem oldukça popüler olan Şiki Şiki Baba şarkısından nefret ediyordu Dinçer Çekmez. Fakat bu filmde o nefret ettiği şarkıyı söylemek zorunda kalmıştı. Bu kötü anısındansa şöyle bahsetmişti. Şiki Şiki Baba o dönemin şarkısı, her yerde o çalıyor. Hangi arabaya binsem o şarkı. Bense çıldırıyorum, sinir oluyorum o Şiki Şiki Baba lafını duyduğum zaman. Arabadan inmek istiyorum. Sonra bir baktım filmde bana Şiki Şiki Baba dedirtiyorlar.
Böyle eşek şakası mı olur lan? İt!
Bana!
Yanlışlıkla vurdum.
Oynadığı filmlerin neredeyse hepsinde aynı rolde oynuyordu. Psikopat adam rolleri hem ona çok yakışıyor hem de bu roller için başka bir isim düşünülemiyordu. Kendisi de bu durumdan çok memnundu. Hatta bu konu hakkında herkes kabadayı, mafya falan der benim oynadığım rollere. Ama hiç de öyle değil. Karşımda Jön Komik var. Bense oyuncuya zıt düşen komik. Bazen Kemal'in yaptığı şeyden daha çok bana gülüyor seyirci. O kadar güzel saçmalıyoruz ki karşılıklı demişti. Rollere ve senaryoya da ciddi bir katkı yaptığına inanıyordu ve hiç şüphesiz öyleydi. Dinçer Çekmez birçok filmde başarıyla rol aldığı gibi başarılı bir seslendirme sanatçısıydı aynı zamanda. Devlet Kuşu isimli filmde Yadigar Ejder'i seslendirdi. bin dokuz yüz yetmiş yedide Yıkılmayan Adam'da Sönmez Yıkılmaz'ı, bin dokuz yüz yetmiş sekizde İyi Aile Çocuğu filminde Osman Seden'i, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Dokunmayın Şaban'da Ünal Gürel'i seslendirdi. Bu başarılı film kariyerinden sonra doksanlı yıllarda filmlerden ziyade dizilere yöneldi. Bu dizilerden ikisi yine Kemal Sunal yapımlı Şaban'la Şirin ve Şaban Askerde dizileriydi. Sonra uzun yıllar piyasadan çekilme kararı aldı ve gözlerden uzak kaldı. on iki sene sonra iki bin yedi yılında Affedilmeyenler dizisiyle tekrar kamera karşısına geçti. Bu dizi Dinçer Çekmez'in son yapımı oldu. Artık yetmişli yaşlarına yaklaşmış ve hastalıklar başlamıştı. Karaciğer böbrek rahatsızlığı ve lösemi tanısıyla iki yıl boyunca uzun bir tedavi gördü. Ne yazık ki tedavi gördüğü hastanede on iki Mart iki bin on üç tarihinde yetmiş yaşındayken hayatını kaybetti. Dinçer Çekmez cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cenazesi ailesi, dostları, sevenleri dolayısıyla epey bir kalabalıktı. Çok sevdiği rol arkadaşları onu oyunculuk yıllarında yalnız bırakmadığı gibi son yolculuğunda da yalnız bırakmamıştı. Eski eşi onun ölümünün ardından içimin, yüreğimin acıdığını hissediyorum demişti. Sadece eşinin değil tüm Yeşilçam'ın ve Türk tiyatrosunun yüreğini acıtmıştı gidişiyle. Bir neslin en çok güldüğü bir mafya babası geçti Türk televizyonlarından. Hem de bir oyuncunun nasıl olması gerektiğini kafamıza vura vura öğreterek.